Abi çok güzel ya.
105 beygir.
Abi siz YouTube'a mı şey diyorsunuz şunu?
Aha. Al.
Şimdi bize çekti yani.
Çekiyor ha.
Abi TikTok'ta paylaşacak mısın?
TikTok yok bende.
Abi
Kanala abone olmayı unutmayın. Enes Sarı'ya abone olmayı unutmayın.
abone olmayı unutmayın.
Hadi teşekkür ederim gençler.
Like atmayı unutmayın.
Hadi sağ olun.
Abi kamera görüşürüz abi.
Kamera kapandı.
De çocukların da söylediği gibi Enes Sarı YouTube sayfasını takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Afyon'a güzel bir güne uyandık. Bugün cuma. Şu camide şimdi namaz vaktini idrak edeceğiz. Evet, şimdi burada vakit namazı kılacağız. Daha doğrusu bugün cuma, cuma namazını burada kılacağız. Burası Ulucami diye geçiyor. Sağ olsun polisler motorun güvenli, <laughs> çelebi güvende. Burada şimdi cuma namazını icraat edeceğiz. Rabbim yapmış olduğumuz duaları, kıldığım namazları kabul etsin. Rabbim bu cuma gününde herkesin ne muradı varsa versin. Rabbim yapılan bütün dualarımızı kabul etsin. Özellikle İsrail'in zulmü altında bulunan Filistin'e Rabbim en kısa zamanda muzaffer eylesin. İnşallah ettiğimiz duaları Kabe'de daha önceden yapılıp kabul edilen dualardan eylesin. Çok güzel bir maneviyat var, anlamsız bir şekilde. İyi ki buraya gelmişsin. Alican kardeşim, teşekkür ederim tekrardan. Yani anlatılmayacak şekilde manevi duygular içerisinde. Şimdi içeri girelim. Evet. Gedik Ahmet Paşa Camii'ne geldik. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Cami avlusunda cuma çıkışında böyle hayır yemekleri dağıtılıyor. Cami 1474 yılında yapılmış 550 senelik bir cami. 553 sene. Kaleyi görünce bir anda aklım gitti. Oraya çıkalım diye. Şimdi burada da namazımızı kıldık. Aşçı bacaksız var, ona gideceğiz. Hadi bakalım. Afyon'dan defalarca geldiğim halde bu yeri daha yeni gideceğim. Şimdi kuyumcu dükkanım var benim. İşte böyle. Boş zamanlarımda böyle geziyorum. Çocuklar sağ olsun işletme iyi çeviriyorlar. İstediğim yere gelmişim. Evet, meşhur bacaksız. Normalde yemeği burada yiyecektik. Aşçı bacaksız'a gelmiştik. Fakat burasının şöyle bir konsepti var. Erken gelmeniz lazım. Sınırlı sayıda yemek yapıyor. O yüzden burayı yarın sabah da deneyebilirim. Çünkü aşçı bacaksız genelde öğlen kapatıyormuş. Bunun da bilgisini vereyim.
Döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
Evet, ben şimdi kahve içeceğim. Birazdan kahvede görüşürüz. Kaleye de yaklaştıkça kaleye gidesim geliyor ya. Kalede gözüküyor mu oradan? Evet. Nasıl yapmışlar oraya be? Yalnız şu manzara güzel. Bedesten tarzı. Güzel bir kahve için Taşhan'a geldik. Şimdi buradaki kahvenin tadını tamamını sizinle paylaşacağız. Burası böyle bir yer. Bu ortamı da size göstermek istedim. İnşallah <laughs> videoya koyarım. Şimdi buranın en hoşuma giden yeri, mekan gerçekten çok güzel oluyor. Aynı zamanda alışverişin de çok iyi. Ama biraz masraflı oluyor. Evet, iyi geldi. Kaldığım yer de iyi geldi. Açtı beni, rahatlattı, gevşetti. Burası da çok keyif verdi.
Bir de tatlı var. Canım tatlı çekti. Burada şu anda Hatay güzeli künefe falan görünce kendimi tutamadım. Tatlı istedim. Ama burada değil. Ekmek kadayıfı yiyeceğiz. Kaymaklı, özellikle vişneli kaymaklı ekmek kadayıfı yiyeceğiz. Onunla birazdan sizinle paylaşacağız. Kahvemiz geldikten sonra bakacağız artık.
Afiyet olsun abi.
Teşekkürler. Evet, kahvemiz de geldi. Tabii iki fotoğraf alıp ondan sonra içmeye <laughs> başlayacağız. Bizde de böyle yani. Buyur, beraber olsun. Ha?
Allah razı olsun.
Kahve içerken yaptığımız hatalardan biri de şuymuş. Bu gelen su sonuna değil, başta içiliyormuş. Bunu da söyleyeyim. Yani kahveden önce ilk önce bir yudum su iyi gelir. Kahvenin tadını, lezzetini size olduğu gibi tamamen verir. Öyle yani. Şimdi bundan sonra tatlıyı merak ediyorum. Çok methettiler. Evet, şimdi Taşhan'dan çıkıyoruz. Şimdi tatlı yeme zamanı. Tatlı yiyoruz. Ama hep altyapıda kale kafamı kurcalıyor. Yarın belki kaleye çıkarız. Kabakçı Halil Usta. Evet. Belki kendisi burada yoktur ama biz en azından ekmek kadayıfını tadacağız. Evet, ekmek kadayıfımız geldi. Şimdi ekmek kadayıfını yiyip bir sonraki durağımıza devam edeceğiz. Evet, tatlımızı yedik. Şimdi bir çay içip kalkıp ne yapacağım bilmiyorum. Bakayım, duruma göre hareket edeceğim. Birkaç nokta daha var. Halil Usta'da kabağımızı değil de ekmek kadayıfı yedik. Şimdi Çelebi'nin yanına gidip otele gideceğiz. Hava bozdu, yağmur yağabilir. Yağmur gözükmüyor ama her an her şey olabilir. Allah'ın işi bu.
105 kilometre değil mi?
Yok, 105 beygir.
Abi çok güzel ya.
Kaç kilometre peki?
Abi sen bunu kullanırken hiç düştün mü?
Yok, düşmedi.
İnşallah hiç düşmez.
Değil mi?
Düşemez.
Hadi bakalım.
Abi siz YouTube'a mı şey diyorsunuz şunu?
Aha. Ah.
Şimdi bize çekti yani.
Çekiyor ha.
Abi TikTok'ta paylaşacak mısın?
TikTok yok bende.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Öyle mi diyor?
Ha, güzel.
Abi siz hep ülkelere mi gidiyorsunuz?
Evet.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Ülke. Oh.
Enes Sarı'ya abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hadi el sallayalım o zaman.
Abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim gençler.
Like atmayı unutmayın.
Hadi sağ olun.
Abi kamera kapandı. Abi.
Gençlerin de çocukların da söylediği gibi Enes Sarı YouTube sayfasını takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
7 kilometre. Pardon abi, özür dilerim. Aralardan derelerden her an bir şey atlayabilir. Özellikle yaya kucağıma. Söylediğim genelde olur ama inşallah burada kötü bir şey olmaz. Çelebi. Herhalde artık kaçınılmaz. Ulan yağmurdan kaçtık, yağmura yakalandık ya. Al işte. Aslında bu yoktu. Ne oldu? Neyse fazla yakalanmadık ya. Nasıl iş anlamadım. Burada bir şey yok. Orada yağmur var. Neyse bu da işaretti. Evet, şimdi otele yerleşelim. Biraz otelin imkanlarından faydalanalım. Bilir. Ama her şeyi. Oh, şöyle yapayım.